Bir başka Türk devletimiz Uygurlardır. Uygur diğer Türk devletlerinden farklı bir devlet olduğunu kendisini gösterecektir ki Kutluk Bilge Kül tarafından kurulmuştur. Kutluk Bilge Kül tarafından kurulmuş olan bir Türk devletidir. En parlak dönemi Moyen Çor'dur. Moyen Çor dönemi en parlak dönem olarak karşımıza çıkacak. Bir önemli hükümdar daha var: Bögü Kağan. Bögü Kağan neden önemlidir? Çünkü Bögü Kağan döneminde Çin'den alınan bir din benimsenmiştir. Türk tarihinde ilk defa din değiştiren Türk topluluğu Uygurlar olacaktır. Bögü Kağan döneminde Maniheizm benimsendi. Peki Maniheizmin benimsenmesi Türklerde nasıl bir etki yaratmıştır? Yani din değiştirmeleri nasıl bir etki yaratmıştır? Savaşçı özelliklerini kaybetmelerinin sebebi olmuştur. Çünkü hayvancılık yapmamaları, ki Maniheizm hayvancılığı reddeder. Hayvan yemeği reddettiği için artık hayvan yiyemeyecekler. Yani çok önemli bir sektör olan hayvancılık sektörü bitecektir. Arkasından savaşmayı yasakladığı için savaşamayacaklar. Yağmacılık artık tarih olacak. Dolayısıyla savaşçılık özellikleri de gidecek. Peki ne yapacaklar bunlar? Tarım yapmak zorundalar. Tarım yapmak demek de şu demektir. Artık toprağa bağlı bir yaşam demektir. Ya da şöyle söyleyeyim size, yerleşik hayata geçmeler demektir. Bögü Kağan zamanında doğal olarak yerleşik hayata geçtiler. Ki Maniheizm aynı zamanda tapınak dinidir. Tapınak da yapmaları gerekiyor. Tapınak da yine yerleşik hayat faaliyetidir. Peki bundan sonra ne olmuştur? Karabalasagun'u başkent yapmışlar. Karabalasagun. Daha sonra burayı Ordu Balık'a çevirmişler. Ordu Balık başkent olmuştur. Beş Balık, Karabalasagun, Ordu Balık gibi şehirler kurmuşlar. Yani bunlar yerleşik hayatın bütün faaliyetlerini gerçekleştirmeye başlamışlar. Ticaret bunlar için çok önemli olmuş ve ticaret hukuku gelişmiştir. Ayrıca bunlar Uygur Türkleri farklı bir faaliyet olarak yazı konusunda da önemli bir gelişme göstermişler. Kendilerine ait bir yazıları vardır. Uygur alfabesi. Soğut tüccarlarıyla yapmış oldukları ticaret faaliyetlerinden sonra Uygur alfabesini benimsemiş, Soğut alfabesini geliştirerek Uygur alfabesi ortaya çıkarılmıştır. Matbaa ilk defa kullanılan, Türkler arasında ilk defa Uygurlar tarafından kullanılmış. Hatta hareketli harfleri ilk defa bunların icat ettiğini de söyleyebiliriz. Ve kitaplar yazmışlar.
Sine-Uşi yazıtları, Karabalasagun yazıtları yine Uygur Türklerine ait olan yazılı eserler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun dışında yine yerleşik hayat kültürüne ait olduklarını gösteren saray mimarisi, tapınak mimarisi, dediğimiz gibi daha önceki Türk devletlerinden çok farklı bir yapısı vardır. Çünkü yerleşik hayata geçmiş, din değiştirmiş ve buna bağlı olan bir takım gelişmeler ortaya çıkmıştır. Ve saray mimarisini ilk defa biz bu Türklerde görüyoruz ya da tapınak mimarisini ilk defa biz bu Türklerde görüyoruz. Kölecilik kavramı ilk defa bunlarda vardır. Kölelerin ismi Karabaş olacaktır. Diğer taraftan minyatür, vitray, fresko gibi sanatsal faaliyetlerde yine biz ilk defa Uygur Türklerinde göreceğiz. Tezhip ya bu İslam tarihinin vazgeçilmezlerinden bir tanesi dediğimiz bu tezhip sanatı ya da kitaplardaki o süsleme sanatı yine Uygur Türklerinin icadı olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla Uygurlar bir süre sonra kıtlıktan, kuraklıktan, salgın hastalıklardan etkilenecekler. Kırgızlar tarafından yerlerinden edilecekler. Yani Ötüken'i Kırgızlara kaptıracaklardır. Daha sonraki dönemde ise Çin'in batısına göç edecekler. Yani biraz daha güneye inecekler. Orada Çinlilerle savaşacaklar. Sonra Karahanlılarla savaşarak İslamiyet'e girecekler. Bir süre sonra ise Moğol hakimiyeti altına girecekler. Hatta Cengiz İmparatorluğu'nun Türkleşmesini ve Müslümanlaşmasını sağlayan ya da şöyle söyleyeyim, Cengiz özellikle devlet işlerinde Uygurları kullandığı için yapılacak olan şey şudur. Bu Uygur Türkleri Cengiz İmparatorluğu'nun Türkleşmesini, Türk kültürünü benimsemelerini sağlamıştır diye söyleyebiliyoruz. Ve bugün Uygurlar nerededir? Çin hakimiyeti altında Sincan bölgesi dediğimiz ya da Urumçi merkezli olan Doğu Türkistan dediğimiz o bölgede yaşamaktadırlar. Uygurlardan başka diğer Türk devletleri diyebileceğimiz batıya göç edenler vardır. Doğuda kalanlar vardır ki batıya göç edenler içerisinde en ünlüsü Avarlardır. Avarlar iki defa İstanbul'u kuşatmış. Hatta şöyle söyleyeyim, tarihte ilk defa İstanbul'u kuşatan Türkler Avarlar olacaktır. Sonradan Frankların saldırısı sonucu Hristiyanlaşacaktır. Macarlar vardır. Macarlar dünyada ilk defa Türk Araştırma Enstitüsü kurmuş olan 1872 senesinde Türk Araştırma Enstitüsü kurmuş olan Türk topluluğu olacak ama Türklük unsurlarını kaybetmişler. Çünkü bunlar da Hristiyanlaşmışlardır. Bulgarlarımız vardır. Bulgarlar İtil ve Tuna Bulgarlar olarak ikiye ayrılmış. İtil Bulgarları Müslüman olmuştur ki tarihteki ilk Türk İslam topluluğu İtil Bulgarlardır.
Ancak Tuna Bulgarları Hristiyanlığı seçmişlerdir. Ve bu yüzden de varlıklarını, benliklerini, Türk benliklerini kaybetmiş olduklarını söyleyebiliriz. Sibirler vardır. Sibirler savaşçı bir toplum olmalarıyla bilinirler. Aynı zamanda diplomattırlar da. Bizans'la anlaşıp Sasani'ye karşı, Sasani ile anlaşıp Bizans'a karşı savaşmışlar. Anadolu'da ta Ankara'ya kadar gelmişler ki Sasanilerle birlikte Bizans'a karşı savaşırken Sibirlerin böyle bir özelliği var. Ve Hazarlar Sibirlerin üzerine gitmiş Hazar Türkleri ki kalabalık boylardan bir tanesidir ve Sibirleri Karadeniz'in kuzeyinden sürmüşler. Sibirler bugünkü Sibirya dediğimiz bölgeye göç etmişler. Oraya da ismini vermişlerdi. Hazarlar ise farklı bir yöntem seçmişler ki ticarette ön plana çıkmışlar. Kırım, Kazan hanlıklarını tamamen ticaret merkezleri haline dönüştürmüşlerdir. Hazarlarla ilgili en önemli şey dini hoşgörüleri olacaktır. Museviliği benimseyen ilk Türk devleti olarak biz Hazarları görmekteyiz. Ve Hazarlar Museviliğin yanında Türklerle yapmış oldukları, Müslümanlarla yapmış oldukları savaşlar sırasında Hazreti Osman'la yaptıkları Belencer Savaşı'ndan sonra İslamiyet'i de benimsemeye başlamışlar. Tarımla uğraşan kesim ise Hristiyanlığı benimsemiş ve bu üç din, bir de Gök Tanrı dini, dört din bir arada yaşamış ve tapınakları da hepsi yan yana ve hiç kimsenin kimseye karışmadığı bir devlet olarak karşımıza çıkmaktadır. Hazar Türklerini kısaca bu şekilde açıklayabiliriz. Bundan başka Peçenekler vardır. Uzlar vardır. Bu ikisini beraber söyleyecek olursak Karadeniz'in kuzeyine birlikte geldiler. Uzlar, Oğuzların batıya göç eden kolu olarak bilinmektedir. Peçeneklerle birlikte geldiler. Peçeneklerle Uzlar ilk önce Bizans'a karşı savaştılar. İstanbul'u kuşattılar ki Çaka Bey ile birlikte denizden kuşatmıştır ayrıca Peçenekler. İki defa kuşatmışlar yani. Yalnız başarılı olamadıklarını söyleyebiliriz. Peçenekler Bizanslar tarafından oyuna getirilerek dağıtılmışlar. Sonra da Bizans ordusu içerisinde paralı askerlik yaparlar. 1071 senesinde Romen Diyojen Peçenek ve Uz paralı askerlerini alıp Anadolu'ya geçirecek ve Malazgirt'te Selçuklu Devleti'ne karşı, Alparslan'a karşı savaştırmak isteyecek. Ancak Peçenek ve Uzların karşıda Türkleri tanıması nedeniyle karşıya geçmesi Malazgirt Savaşı'nı Selçuklu'nun kazanmasının temel sebebi olacaktır. Yani Selçuklu Devleti Malazgirt Savaşı'nı kazandı. Kimin sayesinde? Peçenek ve Uzların sayesinde kazanmıştır. Dolayısıyla bunların da tarihte çok önemli bir yerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında Kıpçaklar vardır. Kıpçaklar Türk tarihi içerisinde farklı bir toplum olarak bilinir. Neden? Görünüş açısından farklıdırlar. Çünkü Kıpçak Türkleri diğer Türklerden farklı olarak sarı saçlı, mavi gözlü en güzel Türk boyları olarak karşımıza çıkmaktadır.
Kıpçaklarla ilgili çok iyi savaşçı olduklarını biliyoruz. Avrupa'da atlarının ayaklarının basmadığı yer kalmamış ancak paralı asker olarak çarpışmışlar o bölgelerde. Daha sonra doğuya dönüp Oğuz Yabgu Devleti'ni yıkmışlardır. Oradan Memlük Devleti'ni, oradan Mısır'a geçip Mısır'da çeşitli Türk devletlerinde askeri kanat olarak devam etmişlerdir. Kıpçak Türkleri de bu şekilde. Bunlar batıya göç eden Türkler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir de doğuda kalanlar vardır. Kırgızlar, sonra Karluklar, Türgişler, Oğuzlar. Önemlileri bunlardır. Kırgızlar Uygur Devleti'nden Ötüken bölgesini almışlar. Daha sonra Moğollarla yaptıkları savaşta Ötüken'i Moğollara kaptırmışlar. Ancak Kırgızlarla ilgili bildiğimiz çok önemli bir şey var. O da nedir? Bir destan, dünyanın en uzun destanı dediğimiz Manas destanını bu Kırgızlar yazmışlardır. Karluklar için şunu söyleyebiliriz. Hun Devleti'nde varlar, Göktürk Devleti'nde varlar. Hatta Göktürk'ün yıkılmasında etkililer Oğuzlarla birlikte, Uygurlarla birlikte ve Basmillerle birlikte o Göktürk Devleti'ni yıktıktan sonra Uygur Devleti'nde Batı kanadını oluşturdular. Sonra Uygurlarla da anlaşamayıp oradan vazgeçtiler ve gidip Karluk Devleti'ni kurmuşlardı. Talas Savaşı'nda Araplarla birlikte Çinlilere karşı savaştılar. Sonra da Araplarla geliştirmiş oldukları ticaret nedeniyle İslamiyet'i benimsediler. Türk İslam devletlerinden ilk olan Karahanlı Devleti'ni kuranlar da Karluklar olmuştur. Türgişler Maveraünnehir bölgesine yerleşecekler. Soğut tüccarlarıyla yapmış oldukları ticaret sayesinde ticareti çok geliştirmişler. En parlak dönemleri Sulu Kağan dönemidir ve bu Sulu Kağan zamanında da Emevilere karşı savaşarak Emevi ırkçılığının Orta Asya'ya yayılmasını engelleyeceklerdir. Bunun dışında bunlarla ilgili söyleyeceğimiz bir başka şey var. Bagatarkan tarafından ilk defa madeni Türk parasının bastırıldığını söyleyebiliyoruz Türgişler zamanında. Oğuzlar ise en geniş Türk boyu olarak Oğuzları görmekteyiz. Oğuz Türkleri 24 boydan oluşurlar. Hun Devleti'nde, Göktürk Devleti'nde, Uygur Devleti'nde varlıklarını sürdürmüşler. Daha sonra ayrılıp kendi Oğuz Yabgu Devleti'ni kurmuşlar. Ve Oğuz Yabgu Devleti içerisinden çıkan Selçuk Bey, Selçuklu Devleti'nin kurucusu olacaktır. Anadolu Selçuklu, Osmanlı Devleti ki Oğuzların kaybı oyundandır. Sonuçta Anadolu'ya girmemizi sağlayan, Anadolu'da Türk devletlerini, Osmanlı Devleti'ni ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmamızı sağlayan toplum Oğuzlar olacaktır.